Merhabalar. Kybele Dünya Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler, saygılar efendim. <laughs> Nermin'ciğim hoş geldin. Sesimi duyuyor musun? Sesimi duyuyor musunuz efendim? Sayın Köyde Geçim. Sayın Köyde Geçim. Sakın sessiz yapma, kırarım <laughs> başkanı bacaklarını. <laughs> Sesimi duyuyor musunuz efendim? Tek ve yegane güzel takipçim. <laughs> Sesimi duyuyor musunuz? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Oh, süper. Tamamdır. Ülkücüğüm hoş geldin tatlım. Nasılsın? Teşekkür ediyorum geldiğin için. Hadi bakalım başlıyoruz. Haydi bakalım başlıyoruz. İyiyim. <clears throat> Pardon. Doyuyor, duyuyorum. <laughs> Tamam, teşekkür ederim efendim. İyiyim Ülkücüğüm, çok sağ ol. Bugün dördüncü mü beşinci mi hatırlayamıyorum artık kaçıncı yayınım olduğunu, biliyor musunuz? Vallahi sabah altıdan beri yayın yapıyorum. Enteresan oldu bugün. Nermin'ciğim nasılsın? Bana bir haller oldu. <laughs> Gözlerde sıkıntı olabilir. Gözlere dikkat. Abla siz yayın açarken ben okuldaydım. Biliyor musun, aklıma geldin Ülkücüğüm. De, kendi kendime düşündüm, kesin dedim şeyde okulda o saatlerde ki normal. Olsun, yazık bana diyor. Okula gitmek çok güzel bir şey. İleride anlayacaksın kıymetini. Nasıl geçti okul bugün? Nermin'cim ya sana o kadar çok yazdım ki. Hep o abinin yüzünden kesin. <laughs> Ay Allah. Abla sosyal derslerinde iki saat azar işittim. Yine mi? Yine mi? Neden öyle oldu? Yok yok, güzel yazarsın da <clears throat> sen bugün yorgunluktan düzgün yazamadın. Nermin'cim hiç sorun değil. Sabah seni çok andık biliyor musun? Nermin'cim. Havva'yla seni çok andık. Hepsi sordu seni. Ayfer de sordu neredeler diye. Baş ağrısı ve göz ağrısı. Ha bak, göz ağrısı varsa işin içinde gözlerini bir kontrol ettir. Çünkü göz bozukluğu böyle başlıyor. Nermin'cim. Baş ağrısı yapıyor, göz ağrısı yapıyor. Onu sen tekrar bir kontrol ettir.
Abla ben ödev olarak yanlış yeri yapmışım. Nereden bileyim hocam? <laughs> Hocanı iyi dinleyeceksin. Sevenim çok sağ olsunlar. <laughs> E, bence öyle ama. Bence öyle. Gerçekten sevenin çok. Merak etti herkes. Nermin nerede, Nermin nerede diye. Dinlemem ben o kadını abla. Bak şimdi. Olmaz. Dinlemen lazım. Arkadaşlar beğenileri unutmayın lütfen demiş. Ay teşekkür ederim. Sevgili Çatı. Sevgili Çatı'daki arkadaşlar lütfen aşağı inip beğeni ve yorum yaparsanız ve abone olursanız çok mutlu oluruz. Sevmeyenler de çok Kybele. O muhakkak. O sevmeyenler demeyelim de biraz kıskançlıklar diyelim. Dürüstçe. Abla tüm sınıf gıcık gidiyoruz ona. <laughs> Biz şeylere, notu kıt olan öğretmenlerimize çok sinir olurduk. Bir de çok zor soranlara. Ama meğerse bizim iyiliğimiz için yapıyorlarmış, bunu unutma. Ne oldu şey? Ee, dünya nasıl? İyi mi şimdi? Bak onun videosunu bekliyorum. Kybele ne alemde? Geçti mi şeyleri, bitleri? Sevgili Çatı, aşağı inip yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Abone olursanız, beğeni yaparsanız çok memnun oluruz efendim. Evet iyi. O şahane. Onun videosunu bekliyorum. Dört gözle bekliyorum. Neyse haftaya çarşamba derse girmeyeceğim. Ama aa Ülkücüm ah. Yapma güzelim yapma. Çok canlı var mı acaba şu anda? Ben bir baktım fazla yoktu. Ha, tamam dedim arkadaşlar en azından canlı açana kadar. Ne oldu bugün çılgın Türkler yok mu? <coughs> Ha, evet söylemiştin çarşamba günü nöbetçiyim diye. Söylemiştin evet. Ondan girmeyeceğim ama yok sayılmayacaksın. O da güzel. Bizim zamanımızda öyleydi. Kybele saman yiyor. Em, bir gün nasıl yiyor? Bir, ha, bir gör nasıl yiyor, bir gör Kybele ya. Bir tatlı bir tatlı. Ay güzelim ya. Bak gerçekten ben bekliyorum. O Kybele'yi de çek sık sık. Ay güzelim, ay canım benim ya. Instagram'a da koy. Benimkiler de görsünler. Ay çok tatlı, çok tatlı gerçekten. Niye o kadar güzel doğdu o? İşte adının Kybele olacağını bildi tabii anne karnında. <laughs> O güzel doğdu o yüzden. <laughs> Saman ne biliyor musun? Ha, tabii tabii biliyorum, biliyorum. Bilmez olur muyum?
Ama o samanı yediklerini bilmiyordum. Saman başka ne işe yarar ki zaten, değil mi? Yiyecekler tabii. Tamam, geri aldım. Ha? Ha, alta da seriliyormuş. Ha, hayvanların altına da seriliyormuş saman. Tabii tabii canım diyor. <laughs> Ay Allah'ım ya. Vallahi yediklerini bilmiyordum. <laughs> Ama samanı biliyorum. Ay Allah'ım. Sevgili Çatı. Gelirseniz çok memnun oluruz. Lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ediyorum şimdiden. Edit sen konuş diyor. <laughs> Evet. Lütfen lütfen. Akış yapalım. Chat flow please. Chat flow. <laughs> Ya biliyor musun Nermin'cim? Tabii ya, bugün ya beşinci ya altıncı oldu. Sessiz sessiz yaptım. Sabah bayağı sohbet ettik. Havva, Ayfer, kim geldi? Lili, Arife, hep beraber sohbet ettik. Biliyorsun benim malum şeyler, yabancılar. Onlarla hep beraber sohbet ettik. Sonra şey, sonra iki kere galiba, iki mi üç kere mi sessiz canlı yayın açtık. Bayağı bugün çalıştım ben. Hala da uğraşıyoruz. Edit abi biliyor. O bilir bilir. Tabii. O benim gibi şehirli değil. <laughs> Ya evet evet. Onun için sana yazdım. Acaba dedim de, bir takım teknikler denedik. Ee, oldu aslında. Onlar acaba nasıl görünüyor diye sana sordum. Tabii senin işin gücün çoktu, o yüzden görmedin. Önemli değil, önemli değil. Biliyorum, biliyorum, hiç önemli değil. Ben yoktum diyorsun. Biliyorum. Olsun, yeni teknikler denedik. Hem onları denemiş olduk. İşte hem biraz canlı yayın açmış olduk. İyi oldu. Dedik birkaç saat, birkaç saattir. Heh, gene bir şey deniyoruz galiba. Arada Edit abim bir şeyler deniyor canlı yayında. Ben de o zaman sohbeti kaçırıyorum. Haberiniz olsun. Hı. Teşekkür ediyorum Ülkücüm. Sen biraz akış yaparsan çok memnun ol- olurum. Ya gözüm ve baş ağrısı. Bak, mutlaka gözünde o zaman bir şey var. Ee, eğer sinüzitin yoksa mutlaka gözünde bir bozukluk var. Ona bir baktırman lazım. Gözlüğün var mı senin? Şu anda gözlük kullanıyor musun okurken? Olur o insanlık hali.
Eğer şey yoksa başka bir sinüzitin bilmiyorum. Bil, biliyorum kurak sağlam. Anlamadım. Bak ben gene anlamadım. Ha, şu anda sağlam herhalde. Ama eğer sinüzitin yoksa o gözler bozulmaya başlamıştır. O demek oluyor. Bir görün istersen yol yakınken ilerlemesin. En azından bir dinlendirici gözlük verirler. Saat erken değil mi? Hmm. Herkesin yemek saati herhalde. Sevgili Çatı, yorum yazıp beğeni yaparsanız ve abone olursanız çok memnun oluruz. Ne yazdım ben ya? Of. <laughs> İşte düşün bak ben bile anlayamadım. <laughs> Nerede ki şeyler, kahveler? Kahveler görünmüyor. Ha, şuralarda bir yerde. Yok aşağıda, daha aşağıda. Ha şurada bir yerde olmalı. İşte bak şurada. Şurada, şurada, şurada. Biraz yukarı çık işte burada, burada bak. Heh. Evet, çatıya kahve yolluyoruz. Tamam. Yazdım. Heh, tamam. Şimdi normal görüyorum. Şimdi normal görüyorum. <laughs> Ülkü diyor efendim Nermin abla. Bize yok mu? Zaten size. İkiniz varsınız. <laughs> Chat'te şu anda ikiniz varsınız. Sadece ikinize. <laughs> Teşekkür ediyorum. Çatıdakiler olsun geldiniz. Çatıda da olsa dinliyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Sohbete katılırsanız da memnun oluruz. Kybele çikolata. Çikolata pahalı. <laughs> Çikolata pahalı. Dur dur dur. Hadi sana kıyamadım. Dur şimdi dur. Sana bir çikolata bulalım şuralardan. İşte şurada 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 şurada. Vallahi buldum bak. Hem de bedava. <laughs> Ay Allah'ım ya. Ha, bak hem de bedava. <laughs> Edit abi Kybele bize çikolata vermiyor, sen ver. <laughs> Onun eli boldur, benim gibi tutumlu değil. Onun eli bol. Yorgunum ya diyor. Ay canım benim olsun, yazabildiğin kadar. Dinlene dinlene. Ülkücüm olsun. Ben ne kadar tutumluysam o o kadar eli açık. Vallahi. İstemem sen ye diyor. <laughs> <laughs> Yok yok, ye ye bak. Bedava ısmarladım. <laughs> Neler yaptın bugün? Ülkücüm okula gitmiş. Sen ne yaptın? Vallahi şaka değil. Gerçekten çok merak ettim. Ya dedim görmüyor, yazmıyor. Ne oldu acaba? Bir şey mi oldu? Merak ettim bayağı. Sevgili Çatı. Bizi, bizi kimse görmedi mi acaba? Bizi gören yok mu acaba başka? Gündüz çok açtım. Herhalde tahmin etmediler tekrar açacağımı. <laughs> Uyudum. Aa, oh ne güzel. Vallahi ne güzel dinlenmişsindir. Vücudunun ihtiyacı vardı demek ki gündüz uykusuna. İyi yapmışsın gerçekten. Arada çok ihtiyaç oluyor ya uyumak. Ben de hiç sevmiyorum şu uyumayı. Keşke gün yirmi dört saat olmasa, daha uzun olsa. dokuza düştü çatı bir anda. altmışlardan. Ya. Enteresan. Baş ve göz ağrısı gitti. Gitti. Şimdi mi gitti? Aniden. Baş ve göz ağrısı gitti. Şimdi mi gitti? Biz göze batmıyoruz sanırım. Diğerler yerler kalabalık. Ha öyleymiş. Şimdi abim baktı Ülkücüm. Niye öyle acaba? Biz göze batmıyoruz herhalde. Enteresan ya. Gerçekten. Bilmem. Uykuyu sevmiyor musun? Ha, uyuyunca gitti. Ha. İyi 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 gelmiş demek ya. Hiç sevmiyorum hiç. Keşke hiç uyumasak. Ay hiç sevmiyorum ben. Hiç gün bitmese, hiç uyku ihtiyacı olmasa. Şeyler mi var? Ülkücüm, çılgın gençler mi var? Onlar mı orada? Şeyde. Biz göze batmıyoruz galiba diyor. Diğer yerler çok kalabalık. Şu aşağıya in, iner misin şuradan önce aşağıya? Ben chat'i göremiyorum şu an. Göreceğim ama. Chat'i şu anda göremiyorum. Okuyacağım birazdan. Gene teknik bir şeyler yapıyor.
Yükleniyor diyor. Hah. Tamam. Hah, şurada. Uyku sevilmez mi diyor. Göze batmak lazım. Önemli. Evet evet. Çok önemli. <laughs> Evet abla diyor. Vallahi Ülkücüm anlamadım ki, telefondan açın dediler. Açtık işte. Vallahi ne oluyor bilmiyorum. Vallahi çözemedim. Artık çözesim de gelmiyor. Ne yapalım? İlginç. Şeyler değil mi? O çılgın gençler orada. Ülkü. Şu çılgın Türkler. Şimdi herkes belki şeydedir. Akşam yemeği hazırlığındadır. Duymamış. Ha, onlar orada. Hmm, anladım. Allah Allah. Kaç şeydeler? Ee, birkaç canlıdalar mı? Yoksa tek bir yerdeler mi? Bu arada ne yapayım ben? Akış mı yapayım? İlk defa bu kadar, değil mi? İki kişiyle şey yapıyoruz. Canlıların sonunda olurdu genelde böyle. Olsun. Açınca Kybele resmin, Kibele'nin resmi görülüyor mu? Canlıya girerken. Kibele'nin resmini koyduk. Hmm. Abla iki canlıya baktım. İkisinde de vardı. Allah Allah. Biz de yapalım akış. Evet evet hadi yapalım. Ne yazalım? Ordu, Ünye bir şeyler yazalım. Belki işe yarar. Son doksan. Son doksan saat. Niye bunlar aklıma geldiyse bunları yapıyorum. Oh, hayır. Görünüyor. Şey mi? Kybele görünüyor değil mi? Kibele'yi koyduk. Senin dün yolladığın resmi. Evet. <laughs> Ay Ceren, hoş geldin. <laughs> Selam. <clears throat> Pardon. Ceren'ciğim hoş geldin. Teşekkür ediyorum geldiğin için. Biz de böyle baş başa sohbet ediyorduk. Neden kimse gö- görmüyor, kimse gelmiyor diyorduk. Kolay gelsin demiş. Teşekkür ederim. Beğenimi yaptım. Çok sağ ol Ceren'cim. Nasılsın? İyi misin? Yok görünmüyor diyor. Tamam tamam. Dur bakalım, tekrar bir bakalım. Bizde burada Kybele görünüyor. Sevgili buzağımız.
Dur, şu anda chat'i göremiyorum, göreceğim. Tamam. Bakayım diyor. Teşekkür ederim Ceren. İyi yayınlar şükür. İyiyim, sen nasılsın diyor. Sağ ol, sağ ol Ceren'cim ya. Yine canlı açtık. Bugün şey e, sabahtan beri birkaç kere açtım. Son doksan saat. Onu tamamlamaya çalışıyoruz Ceren'cim. Ya şey de geldi galiba değil mi? Nur teyze de geldi sabah. Yanlış hatırlamıyorsam Nur teyze de geldi. Ceren'cim şeydeymiş değil mi? Diğer kanallardaymış şu çılgın Türkler. Şu çılgın gençler diğer kanallardaymış. Anlamadık niye bize gelmiyorlar. Telefondan açın dediler, açtık. Nasıl gidiyor? İler, ilerledi mi biraz şey? Abone sayın. Nasıl gidiyor? Sağ ol Ülkücüm. Sağ ol. Ellerine sağlık. Güzel. Ha, görünüyor mu Kybele? Güzel çok. Ha, iyi. Yani ilk başta açarken o mu görünüyor? Ha, sen akış yapıyorsun, pardon. <laughs> Güzel çok deyince ben yine üstüme alındım. <laughs> Ay Allah. Ay Şükran anne. Heh. Teşekkür ediyorum akış için. Ben de bir şeyler yazayım. Ne yazayım? Şuradan bir şeyler yazalım. Hmm. <laughs> Haydi hep beraber akış yapıyoruz. Kimse canlı yayını görmedi herhalde. Muş, Varto, Erciş. Nereden aklıma geldi bunlar bilmiyorum. Hatay, Mersin. <laughs> Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Ee, ne yapacağız? Kimse yok. Bekleyelim bakalım. Kybele, Kybele.
Şey sabah bir tane şey e, yabancımız var. O yazmış ama böyle olmaz, ben canlı yayında uyuyacağım. <laughs> Sessiz yayında uyuyacağım demiş. Ha bilmiyorum. Valla ben de anlayamadım. Ben de bilmiyorum. Daha açmadan gelirlerdi. İsterseniz şöyle yapalım mı? Bir kapatıp açalım. Ha? Bir kapatıp açalım olmazsa. Siz kalın orada. Kulaksız diyor ya. <laughs> Ha. <laughs> Tamam diyor. Ha, bir kapatıp açalım bakalım ne olacak. Bu, bu bir saçma oldu çünkü. Hı. Dur bakalım.